Merhabalar, sanırım internetim çekiyor. Buradayım ve güzel bir şekilde de, e, yayını başlatmaya hazırım. Haberiniz yok hiçbirinizin. Biliyorsunuz artık benim bu hallerime alıştınız. Hiçbiriniz haberiniz yokken ben bir anda pat diye karşınıza çıkıyorum. Çünkü haberli teberli olmaya kalktığım zaman, e, olamıyor, uyamıyorum, edemiyorum falan. Biraz şunu bir yukarıya doğru kaldıralım. Bunu da böyle yapalım. Hı. Şöyle biraz daha iyi sanırım. Haftanın mesajlarını izlediyseniz biliyorsunuz ki bir dolunay yayını yapmak istedim sizlere. Var, bir şeyler söylüyor. Sessiz bir dolunay. Ee, ama çok derinden, e, etkileri olan ve bizim de, e, sezgilerimize doğru inmemizi istediği, beklediği, beklentileri olan, sessiz ama, e, sinsi beklentileri olan bir dolunay. O yüzden de sessiz sedasız diye onu böyle bir, e, küçümsemeyelim, yabana atmayalım ve, e, fayda sağlayalım. Yalnız bu yayını haftanın mesajlarıyla, dün yüklediğimiz haftanın mesajlarıyla birlikte çalışın. Çünkü beraber sanki böyle, e, birbirini tamamlayan bilgiler var gibi. Aynı zamanda da meditasyonu zaten yapmayacağız bugün, meditasyona oturmayacağız. O meditasyonu, dün yayınladığımız haftanın, e, mesajlarındaki meditasyonu, e, deneyimleyin, pratik edin, öğrenin ve bir araç olarak mutlaka, e, cebinizde bir bulunsun. E, çok değerli bir meditasyon. Bu dolunaya da çok etkili, e, faydaları var. Şimdi dedim ya sessiz bir dolunay diye. Her dolunay aslında ne yapıyor? İşte yeniyi açıyor. Yalnız bu dolunayda şöyle bir farklılık var diğerlerine nazaran. Hayatımızı geliştirmek, genişletmek, bir üst seviyeye çıkarmak için yeni yollar, yöntemler, fırsatlar, fikirler, e, sunuyor. Ve yeni fikirlerin, yeni gelişmelerin de kapılarını aralıyor. İşte sinsi dediğim yer burası. Kapı aralanıyor. Eğer hissetmezsek kaçırabileceğiz bu fırsatı. Odak, sorumluluk, tutarlılık, e, hayatı bir üst seviyeye geçirmek için çok değerli, çok önemli. Detayları düşünmek, detayları planlamak, e, günlük yaşantımızdaki sağlığımıza dikkat etmek çok değerli. Yalnız bu dolunay diyor ki eğer sezgileriniz gelişmediyse, e, diğer bu saydığım diğer niteliklerin hiçbirisi çok da önemli değil. Dolayısıyla, e, bu dolunay sezgisel yaşamın, e, sezgilerimizle bir hayat kurmanın kapılarını sessiz bir şekilde aralıyor.
Benim tavsiyem bu nedenle de nasıl yapacağım sorusunun yerine ben ne hissediyorum da derinleşmek. Nasıl yapacağım, nasıl, eee, biraz daha hafiflesin, kafalar biraz daha hafiflesin. Ne hissediyorum daha bir öne çıksın, highlight edilsin ve o soruda derinleşilsin. Benim tavsiyem bu. Çünkü çok büyük bir parçanız bu dolunayla birlikte, eee, dinginliğinizde, sessizliğinizde, eee, kendinizi hissetmek istiyor, dinlenmek istiyor. Eee, biraz kafa, o yorgun kafayı, yorgun bedeni bir parça daha sakinleştirmek istiyor. Dinginliğe, sakinliğe ve dinlenmeye ihtiyacı olduğunu bilen büyük bir parçanız var. O parçaya, eee, değer vermek, kulak vermek ve onu, ııı, onurlandırmak çok önem kazanacak bu dolunayda. Bazen zihinsel zorlamalara gir-, gireriz ya, mesela bir şeyi çözmek istediğimiz zaman, e, bir yol bulmak istediğimiz zaman, e, neyi nasıl yapacağımızı, e, bulmak istediğimiz zaman ondan da öte, hani şöyle bir şey vardır ya, mesela birinin ismini hatırlamak istediğiniz zaman kafanızı düşünürsünüz, düşünür, orada böyle hani yoğunlaşılır zihin, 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 zihin ama bir türlü o isim aklınıza gelmez ya da tarih ya da olay neyin ne olduğu, e, bir türlü aklınıza gelmez ya. Sonra bir olaydan uzaklaşırsınız, bir mola verirsiniz, bir sakinlersiniz. Tam burayı bir bırakayım da rahatladığımda bana gelsin dersiniz. Hiç beklemediğiniz bir zamanda o isim, o durum, o detay neyse hatırlamak istediğiniz, onu bir an hatırlayıverirsiniz. Bu dolunay bize bu pratiği hatırlatıyor. Dolayısıyla eğer zihinsel baskıda yakalarsanız kendinizi, bir şeyi çözmek için, bir şeyi hatırlamak için, bir yolu yolda, yordamı bulmak için, bir şeyleri kotarmak, bir şeyleri becermek için eğer çok fazla zihinsel baskı yaptığınızı kendinize, e, hissederseniz gidin duş alın. Yıkanın, bir temizlenin. Balık dolunayı suyu seviyor. E, suyla haşır neşir olun. Ellerinizi suyun altına sokun ya da deniz kenarındaysanız denize girin. Ondan sonra beklemediğiniz, ummadığınız bir zamanda neyse o, e, hatırlamak istediğiniz, çözmek istediğiniz, bulmak istediğiniz detay, o size hiç beklemediğiniz anda gelsin. Yüksek benliğinize teslim edin bazı şeyleri. Özellikle de korkunuzu, endişenizi, kaygınızı, kafayı yoran her ne varsa, e, açın. Dediğim gibi dün yüklediğimiz Eee, haftanın, ııı, durumu ve mesajlarında ve meditasyonundaki meditasyonu mutlaka deneyimleyin. Bu dolunayda çok fayda sağlayacak, bir ömür fayda sağlayacak aslında. Bir şeyleri zorladığınızı gördüğünüz an mola alın. Bu dolunay içinde ille de bir suyla oynayın. Sonra yüksek bilinçle buluşun. Cevabını veya o detayı bir şekilde hücrelerinizde hissedeceksiniz. A, bulmaya başladım, yaklaşmaya başladım, hissetmeye başladım, olmaya başladı. Neyse bu durumu çözümleyecek şey, ben yaklaşmaya başladım, hücresel bazda önce kendisini hissettirecek, sonra da bir şekilde bulunacak o zaten. Ortaya çıkacak. Ama mola almanız şart. Emm, zihin alanından çıkmanız şart. Zihne baskı yok. İsteğim, hep beraber bir bırakalım, mesajlar bize öte diyarlardan gelsin, uzaklardan gelsin, buralardan, buradan değil. Buradaki çünkü eski, buradaki bizim algılarımız, eee, burada, emm, çok da yeni bir şey yok. Ama bu dolunayla birlikte bizlere, eee, çok parlak, çok yeni, çok bilmediğimiz, yani öyle bir his var ki içimde, hiçbirimizin akıl edemeyeceği, zihinlerimizin akıl edemeyeceği yenilikler, çözümlemeler, fırsatlar var. Zihnimizin hiç akıl edemeyeceği kapılar açılıyor. Dediğim gibi yavaşça, sakince, dingince, biraz da sinsice açılıyor o kapılar. Emm, aklımızla göremeyeceğiz. O yüzden de mesajlar bırakın öte, uzak diyarlardan gel, göklerden insin. Herkes kendi kişisel vahiysini indirsin mesela. Beden, zihin katmanlarınıza, beden ve zihin katmanlarınıza ruhu, sezgileri, yüksek bilinci, e, katma dönemi başladı. Çok ciddi bir şekilde artık başladı. Çok büyük farkındalıklar, e, çok büyük aha anları kapıda. Dolunay aralıyor, ışığıyla, e, bizlere gösteriyor. Bu fırsattan faydalanın. Ama eski nosyonlarınızla olmayacak o iş. Updated hallerinizle olacak. Updated hallerinizle de ancak dinginliğinizde, yüksek bilinçle buluştuğunuzda, e, yaratabileceksiniz.
Cümlelerim ne kadar düzgün bilmiyorum gramer, gramatik olarak ama, e, sizler artık benim dilimi anlamaya başladınız, ona güveniyorum. E, buradan beraber akalım. Şimdi ben hani Türkçeyi, İngilizceyi, grameri falan düşünmeyeyim fazla. Akıtmaya odaklanıyorum çünkü. Emm, buraya geçmişken şunu da söylemek istiyorum. Sohbet ve, ve muhabbetlerinizde lütfen ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Çok bilinçli iletişimlerde bulunmamız gereken, e, zamanlar. Enerjimizle bütünleşip öyle cevaplar verelim. Ee, örneğin bilmiyorsak o anda, e, ne hissettiğimizi bir şeyin karşısında, ya size daha sonra geri dönebilir miyim? Çok mantıklı bir cümle mesela. Bilmeden konuşmak yerine, alelacele konuşmak yerine, e, ağızdan çıktıktan sonra yutamayacağımızı biliyoruz ya cümlelerimizi, yutamayacağız, ağızdan çıktı bir kere. E, o bilinçle konuşalım. Ya ben bunu neden sarf ettim şimdi bu cümleyi? Neden bunu kurdum? E, ya da niye, e, kendimi dinlemeden sözler verdim? Bu sorumlulukları neden aldım? E, gibi pişmanlıklar duymamak için sohbet, muhabbet ve vaatlerinizde ağzınızdan bir şeyler çıkmadan önce enerjinizle bütünleşin. Beden, zihin, ruh bütünlüğü çok önemli. Dediğim gibi endişe, kaygı, korku geldiği zaman kaynağa gönderin. Ee, çöken, yıkılan şeyler oldu. Olmaya devam edecek. Beklenmedik gelişmeler oldu. Beklenmedik haberler aldık, duyduk. Onlar da olmaya devam edecek. Bunlarla birlikte yeni alanlar açılıyor yalnız. Şöyle bir imge yapalım mı? Hani deprem olduğu zaman ağır bir şey o. Bina yıkıldı. Ama o binanın yıkılmasıyla beraber yeni de bir alan açıldı ya, yepyeni taptaze bir alan açıldı şimdi. Yeni bir şey inşa etmek üzere. Enerjilerimizde de, içimizde de her ani gelişme, bu dönemde olan her beklemediğimiz durum, her çöken yıkılan yeni bir alan açtı. O yüzden de bırakın zihinsel nosyonlarınız da yıkılsın ki yeni alanlar açılsın. Yeni fikirler, e, ilhamlarla dolabilmeniz için.
Tabii şimdi bu örnek çok da, e, hassas bir örnek. Hani deprem oldu ve yıkıldı ya, altında kalanlar, ölenler. Onlar da oldu çünkü kaynağa dönebilin diye, kaynağınıza, özünüze dönebilin diye, ölümsüzlüğünüzü hatırlayın diye. Bu dolunay bize kaynağa dönmemizi, halledemediklerimizi ona teslim etmemiz gerektiğini, kafamızı boşaltmamızı, böylelikle de özgürleşmeyi ve hafiflemeyi hissetmemizi istiyor. Yenilerin ve gelmekte olanın heyecanını duyun diyor. Şimdiden duyun diyor. Çok parlak bir yeni geliyor, onun heyecanını hissedin, yaşayın diyor. Yalnız aynı zamanda da dünya sahnesinin geçici olduğunu hatırlatıyor. O nedenle de kalıcı olan tarafımızla bağımızı güçlendirmemiz gerekiyor. Kalıcı olan tarafımız ne? Ölümsüz tarafımız. Yani canlar verildi, ölümle burun buruna geldik. O, o inşa, o yıkılan binaların altında ölenler de oldu. Bölümünde ise, e, ölüm var ki ölümsüzlüğümüzü hatırlayalım diye. Ölümsüzlüğümüzü, sonsuzluğumuzu hatırladığımızda, dünya sahnesinin geçici olduğunu hücresel olarak algıladığımızda, hissettiğimizde, yeniden hatırladığımızda çok büyük bir özgürleşme oluyor. Ölüm korkusuyla hayat kurmak çok kısıtlayıcı. Ölüm korkusunun kendisi de aslında çok derin bir korku. Yalnız aslında bu fani dünyada en büyük gerçek, sonumuzun geleceği gerçeği. Yalnız sonumuz, işte beden, zihin, ruh uyumlanması, yüksek bilinç ve sezgisel yaşamla e, birleşmemiz gerekiyor dediğim yer burası. Sonumuz dediğimiz şey yeni bir şeyin başlangıcı. Ölüm var ki ölümsüzlüğü yeniden tadalım diye. Doğum var ki hayatı tadalım diye. Bu dolunay diyor ki en yüksek gerçeği hatırladığınızda özgürleşip hafifleyeceksiniz. En yüksek gerçek de aslında ne doğumun ne de ölümün olmadığı.
Türkçe şeydi değil mi aslında? Ne ölümün ne de doğumun olduğu. Burada hep ben yanılıyorum. Döngüyü hatırlamak zorundayız. Çok yüksek bir yerdeyiz. Hani insan bilincinin kavrayabileceği en yüksek bilgilerle hayat kurma halindeyiz. Ona da ancak sezgilerle ulaşabiliyoruz. Çünkü zihinde o bilgiler yok. Zihinde ölümsüzlüğümüzün karşılığı yok. Zihinde sonsuzluğumuzun karşılığı yok. Zihinde hiç doğmadığımızın karşılığı yok. Dolayısıyla hiç ölmeyeceğimizin de karşılığı yok. Yüksek bilincimizde var onun karşılığı. Beden, zihin, ruh, sezgilerimiz, yüksek bilinçle olan bağımız çok değerli, çok önemli ve bu bağı güçlendirin diyor bize bugünkü dolunay. Sanırım söylemek istediklerim bu kadar, aktarmak istediklerim bu kadar. Hatırlarsak buraları çok yüksek hayatlar kuracağız. Çok geniş, çok zengin, çok bereketli hayatlar kuracağız. Ölüm korkusuna bir bakın içinizdeki. Hayat nerede kısıtlıyorsa sizi, bilin ki ölüm korkusunun tetiğiyle oluyor onlar. Hücrelerinizde hissedin gerçekleri. Burada değil. Pırıl pırıl parlatsın dolunay sizi. Bedeninizi de, zihninizi de, hücrelerinizi de, kalbinizi de pırıl pırıl parlatsın. Bu akşam dolunayda bir yıkanın ama ondan önce duş alın. Çok seviyorum sizleri. Umarım fayda sağlamışımdır söylediklerimde. Tekrar bir yerlerde e, buluşmak üzere. Bay bay.